Aha. Beyler solumuzda solumuzda.
İşaret daha iyi.
Kö kim attı lan sisi? Sersem.
Lan gelmişler lan gelmiş. Lan gelmişler.
Adam sersemletme atıp daldı lan bize.
Kımıldama. İki as.
Onlar bitti sağdakiler. Vardı ilk sıktıklarımız.
Benim kili ve...
Bitti bitti. Burada var.
Burak'ı kaldırın.
Burada var. Burada. Yanımızda var. Sis atalım orada işte hepsi.
Sen almadın ki bisikletini. Aldın mı?
Aldım oğlum, geldim, buradaydı lan.
Adam önümüzde.
Nerede?
Beyler önümüzdeler.
Gökhan'ın kili mi?
Size geliyorlardı biliyor musun?
Ha oğlum biriniz bırakıyorsun.
Adam önümüzde lan.
Evet. Sattı, kaldırıyor.
Sende bisiklet var mı abi elinde?
Boş ver la, tamam şurada bir oynayalım. Önümüzde lan. Daha dolu adam dolu. Ben bombayla birini düşürdüm. Bombayla biri düştü.
Ölüsünü.
Self-aid de olabilir. Şurada bir yerde. Alan geldi, aşama beş. Acil kaçmamız lazım.
Allah kahretmesin ya.
Arabaya bineceğim ben.
Gözümüzden. İki taraftan.
Buradalar lan. Aşağıdalar oğlum, aşağı bakın.
Allah kahretmesin.
Ben diyorum ki arkadan mı diye. Ha, bisiklet uçtu. Var hala. Bak Burak, bisikletin nereye gitti gördün mü?
Evet arkamızda burada. Burada. Mavide.
Tamam sakin. Sakin.
Var daha.
Yapma ya. Nasıl düşürdü o beni? Nasıl bitirdi beni o ya?
Bir kişi daha var. Geldi.
Pardon, şuradan vurdum.
Bana doğru.
Yanımızda lan, daha yakın. Sizin içinde. Bitti bunlar.
Hı.
Bak Vardayı kaldır,
Beni alın.
Bırak gidiyor, bırak gidiyor.
koşuyorum.
Tuttum.
Tut.
Tuttum.
Tutamadınız.
Tuttum lan.
Öldüm.
Tutamadınız.
Tut. Onlar hala savaşıyor, hadi. İnanılmaz sis attım. Hay
İçeri düştüm lan.
Dur, girme
oynadığınız oyunu ya.
Self, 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 self et, self et, self et.
girme girme.
Bir kaldı.
Orada kamuflajlı yatan kim? Solda Gökhan.
Burada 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 burada.
Acele ettirme.
Buraya geldi.